Burak. Baba şuna bak şuna.
Ne lan?
O soluna bak soluna.
Ne oğlum?
O değil oğlum, ona bak. Şu şu.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bugün bayramın birinci günü, siz de vazifeyi yerine getirmişsiniz.
Aynen.
Allah kabul etsin.
Amin. Ee, Türk milletinin hepsinin Ram- Kurban Bayramı mübarek olsun.
Arkadaşlar bakın kimi buldum. Joker yürü lan.
Zaten nezaketen çaya çıkartmıştım.
He, olumsuz mu diyor şimdi?
Ee,
Onu anlayamadım çok tam. Evet.
Yani benim için şu an olumsuz.
Tamam. İnsan kendi bilir, kendi kaybetti. Bu kadar basit. Bay bay. Bay bay. Kendi kaybetti. Bay bay. Hoşça kal. Bay bay. Yok yok. Yok yok yok. Yok. Bay bay. Hoşça kal. Bay bay. Bay bay. Bay bay.